Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Annem bu şehir için canını feda etti. Ve ben onun bu fedakarlığını boşa çıkarmayacağım. O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Sakın beni hafife alayım falan deme. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
İlk kan.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
2'de 2. Düşman katledildi.
Bilimin gücüyle Eruditio herkese daha parlak bir gelecek yaratacak. Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her daim aydın olur. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hey sen! Olduğun yerde kal!
Seri katil.
Ben o eski ben değilim artık. Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Atış serbest.
Çalıya dikkat. Tamam.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki günün birinde benim kadar harika olursun.
Çalıya dikkat.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Toplan. Buraya kadar.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Seni adalete bizzat ben teslim edeceğim.
Seri katil.
Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Düşman katledildi.
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşünmüş müydün?
Bir kuleyi yıktın. Bir düşmanı katlettin.
Kahraman olmanın birden fazla yolu var ve sen kendi yolunu bulabilirsin.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir kule yıktı.
Asla geri adım atmayacağım. Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki günün birinde benim kadar harika olursun.
Seri katil.
Atışın her zaman hedefini bulur. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kana susamış. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar.
Sahne arkası.
Bir düşmanı katlettin. Çalıya dikkat.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Bilimin gücüyle Eruditio herkese daha parlak bir gelecek yaratacak.
Düşman katledildi.
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşünmüş müydün?
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Asla geri adım atmayacağım.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Çalıya dikkat.
Annem bu şehir için canını feda etti. Ve ben onun bu fedakarlığını boşa çıkarmayacağım.
Anlaşıldı. Düşman katledildi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Harika oldu. Saldır! Anlaşıldı. Toplan! Anlaşıldı.
Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her daim...
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Saldır!
Ben o eski ben değilim artık. Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım.
Toplan!
Hey sen! Olduğun yerde kal. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi. Çalıya dikkat. Tamam. Düşman katledildi. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takımın bir kule yıktı.
Kahraman olmanın birden fazla yolu var ve sen kendi yolunu bulabilirsin. Ben o eski ben değilim artık. Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım. Atış serbest. Seni adalete bizzat ben teslim edeceğim.
Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Ezip geçti. Takımın 2'de 2. Kule yıktı. 3'te 3.
Zafer!